Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte arkadaşlar öyle Bermuda oynayacağız. İşte dereceli oynayacağız. Arkadaşlar inşallah güzel bir maç olur. Hadi bakalım. Geçelim. Şöyle ve videoyu başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Cidden ben bu videolar için çok uğraşıyorum. İşte günde bir video geliyor. Bu kanalımın 3. videosu. Dereceli maç Bermuda. Niye Bermuda abi ya? Pink'e gideceğiz. Ha, bu arada bir dakika. Şu an durdurmayacağım abi. 2 dakika bir şey yapacağım. Tamam, işimi hallettim. Ha, bu kadar. Şuraya atlayacağım. Oraya kadar yetişirse tabii. Bir tane adam var abi solda. Oraya şöyle bir gidelim. Adam çatıya atladı. Aldık abi. Tamam, şöyle bir bakalım abi. Şöyle bir bakalım. Şarjörü falan değiştirelim. Şu MP40'ın şarjörünü de değiştirelim. Hadi bakalım. Şöyle bu arada hiper tavşanla oynuyoruz. Hiper tavşan kostümü. İşte bu arada ben termal dürbünü pek kullanan birisi değilim. Tabi hiç kullanan birisi değilim. Abi hep 4x kullanırım. Abi termal dürbün yerine 2x bile kullanmayı tercih ederim bazen. Abi öyle yani abi ben termal dürbün kullanamıyorum. Sevmiyorum. 4x abi bana göre en güzeli. Keşke uzak silahımız da olsaydı. Ben o adamı almaya gideceğim de adam büyük ihtimal kaçacaktır.
Şöyle yapayım abi. Adam belki o zaman şey yapamaz. Abi şu an abi adama şöyle yaklaşıyoruz. Ve arkanda ben varım. Adamı palayla aldım. Kardeş selam. Selam bu arada ha. Kardeşim Türk müsün görmedim. Selam. Selam deyip gitseydik çok iyi olurdu. Şu tutu arabasını binip dolaşalım biraz. Şöyle bu arada bu aracı da hiç tavsiye etmiyorum. Hiç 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 hiç. Ama gram tavsiye etmiyorum. Cidden gram tavsiye etmiyorum. Oho, biz buradan Zeppelin'e kadar gidemeyiz. İstesek de gidemeyiz. Bu arada SKS'yi bazen tercih ediyorum. Bazen de etmiyorum. Tabi bu şimdilik etmedim. Yani orada gördüğünüz o adamda SKS vardı. Yani her silahın bir yeri var. Bazı yerlerde kullanılıyor, bazı yerlerde kullanılmıyor. Bunu unutmayın abi. Yani önünüze gelen arkadaşlar. Aa bak bununla herkes çok iyi oynuyor. Ben de bunu alayım abi. Herkesin zevki veya oynayışı farklıdır. Mesela abi millet abi takım çarpışması giriyor ya abi. İlk el çoğu kişi M500 kullanıyor abi. Ben G18 ya da USP'yi tercih ediyorum. Arkadaşlar USP'yi çok nadir. Çok nadir abi. Yılda bir falan USP alıyorum. Yani yanına bu falan alıyorum. Abi böyle yapıyorum. Selam. Bot musun? Bot musun abi? Bot musun? Hey sana diyorum. Bot musun? Abi bekleyin bekleyin. Oo abi sen kimsin? Abi kaç kişi sıkıyorsunuz abi? Kaç kişi kelime göz diktiniz? Saymaya gerek var mı abi? Gerçi hiç uğraşmayalım abi, sayamayız. Abi. Abi siz Adamı kaptırdık. Adamı kaptırdık arkadaşlar. Adamı aldılar. Abi. Ya aman ya. Abi o kill benimdi. Ben adamla dalga geçiyordum abi. Bir sürü adam vardı abi. Oradaki abi dağdakiydi. Dağda olduğunu fark ettim arkadaşlar. Yani dağda olduğunu biliyorum. Üçüncü seviye kask var bu arada adamın. Bende de üçüncü seviye varmış. Ya abi onunkisi daha düşük. Yani canı. Abi lootumuz abi bu arada çok iyi. Loot çok iyi olmasa abi biz buraya kadar gelemezdik. 4 kilo alamazdık. Hadi bakalım. Size bu arada diğer video challenge olabilir. At abi. Attın mı? Nereye attın ya? Burada bence kit yoktur. Aynen abi, gardiyan duvarları at abi şunları. At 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 at. Abi çanta hep doluyor ya. Abi şurada bir tane adam var. Üf abi ben şu adamı da alacağım. Ya uzak mesafe kullanmadık hiç. O kar 98. Güzel ya, tamam almayacağım. Ya da alsam mı? Abi MP40 yerine alsak mı? Hadi alalım abi, bir değişiklik olsun. Bu arada abi bütün SMG'leri bıraksam lütfen. Free Fire kurumu doyar. İnşallah hata yapmıyorumdur. Şey, bence hata yapmıyorum ama ya.
Bu arada araç vardı, ben onu alayım. Abi bu arada adam nereye gitti ya? Neyse ben şuradaki aracı alayım. Factory'e doğru gidelim. Oradan da geçeriz işte başka yerlere. Evet, abi çık gir yapacaktım. Arkada birisi vardı. Neyse abi bakmayın boşver. Boşver ya. Adam abi. Abi 63 ne? Abi Kar 98 63 ne? Kar 98 63 nedir abi? Bana bir anlatır mısınız? Kar 98 abi elimdeki. SKS falan değil ha. Kar 98 A4X. Şöyle diğer alana gidelim. Abi alan daralıyor. Bak bak. Abi niye bu kadar yaramazsınız? Ne haber? Ne haber? Abi orada Kar 98 abi. Al hadi bak. Seni de şöyle bir pompalı. Hadi M500 hadi. Abi adamın hep şey tavaya geldi. Abi. Yuh ama ya. Abi. Kolsuzlukta son nokta abi. Ayıp değil mi kardeşim? Deli misin ya?
Abi Clock Tower adam kaynıyor. Faktörü de biraz. Ya şuradaki adamı araçla alsam mı? Hadi abi acıdım ya. Pompalıyla alacağım. Yanında inelim. Abi dur dur. Efsane vuruştu. Efsane. Ya bak yaramaz. Bak yaramaz çocuk abi, sen ne yapıyorsun? Yaramaz ya. Ben şunu ezeyim. Hiç silahla falan hiç uğraş. Hadi uğraşayım hadi. Aldık. Ya bak. Araçla mı ezeyim? Ne istiyorsun? Uş. Abi araçla herkese vuruyoruz. Dur bir sen kaldın. Abi durun. Durun abi. Kız. Abi. Hayır vurmayın. Ben vuracağım. Bot musun abi? Abi adam da vuruyordu abi. Bana vursun. Bana vursun. Lütfen. Ya. Abi ya. Bir daha şöyle dalga geçmeyeceğim. Harbi geçmeyeceğim. Abi millet alıyor. Benim önümden alıyorlar abi ya. Hırsız mısınız kardeşim? Şöyle gidelim. Abi 59 ne ya? Ya Kar 98 böyle değildi. Ben mi vuramıyorum anlamadım. He? Bu az az vuruyor. Neden ya? Niye abi? Şöyle aracı alalım. Onların bir yanına gidelim abi. Esselam diyelim. Hadi bakalım. Ya bak. 12 mi can, 12 mi canı var? Abi kesin göstermedi orada. 12 can abi o bana. Abi o buz falan tutar ya da abi o geri yani oradan kaçmaya çalışmaz. Abi çok saçma bir orada abi çok saçma bir şey yapmış olurdu.
Abi. Herkesi aldım. Alana koşana ceza. Abi siz kime dalıyorsunuz lan? Abi siz alana mı geliyorsunuz? Ay ay ay, nasıl da paytak paytak giriyor. Abi orada bir tane daha var. Bu böyleyse bu da böyle. Bu dürbünü açmadan vurur muyuz? Abi şöyle bir taktik yapalım. Yok, olmadı. Ah. Abi dur dur, harcamayak abi. Sona kalınca B harcarız. Abi sondaki adam abi, sonra kar 98'e falan vuramazsak. Abi yan yana iki tane drop mu attı cidden oyun? Abi dur, ben şunu alayım. Aa, abi zıplama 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 ne ya? Zıplama tuşuna bastım. Abi dur. Abi tekte aldım mı? Abi niye böyle geç aldı? Ben de birisi almaya çalıştı. Tamam abi, kili bana geldi. Abi öyle düşünüyorum. Abi dur. Dur lütfen dur. Ben o 30 tane mermi alayım. Tamam. Tamam, güvenli bölgeye gideriz. Dur gideriz, dur. Dur. Abi. İkiye kalmışız abi, ben burada alan dışında kalırsam biterim. Aa dur dur, kar şey AVM vermişsin. Tamam. Abi o kadar 56 tanesini ne yapacaksak. Neyse abi, kullanırız kullanırız. Lobiye benden selam. Lobiye benden selam. Lobiye benden selam abi. İş bak şöyle yakın gösterdi. Artı 94 arkadaşlar, bu arada sezon yenilendi. O yüzden böyle düştüm. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir geçsin. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da burada sonuna. Durun, gelemeyelim. Tamam arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman bay bay diyelim mi?